Jhon Duran'ı Fenerbahçe getirmeden önce Manchester United arıyor. Diyor ki kırk milyon euro bonservis artı Garnacho size verelim, siz de bize Jhon Duran'ı verin diyorlar. Oyuncu artı kırk milyon euro. Fenerbahçe bunu öğreniyor. Hemen oyuncuyu apar topar İstanbul'a getiriyorlar. Tam anlaşma yapılmadan. Kulüpler nezdinde anlaşılmıştı ama oyuncu ve menajeriyle rakamlar anlamında daha görüşmeler devam ediyordu. Başkan Ali Koç dedi ki bu Manchester bu oyuncuyu alır. Olma durumu çok yüksek. Apar topar oyuncuyu İstanbul'a getirdiler ve o yüzden beş gün burada bu süreç devam etmiş pazarlıklar. Yani belki bunu ilk defa bizden duyacaklar. Size net bir bilgi veriyorum. Ve burada da transferde başarı hikayesi var. Tamam, oyuncunun on on iki milyon euro yıllık maaşı var. Kabul. Ama kiralama bedeli sordum yapan kişiye, bir milyon diyor kiralama bedeli euro. Ama tabii maaşı ayrı. Maaş ayrı, kiralama bedeli ayrı tabii. Sonuçta böyle bir yıldız getiriyorsun. bir milyon euroya adamı kiralamışlar. Yani on iki milyon mu on üç milyon da herhalde maaşı var. Onu ben görmedim ne kadar oldu ama orada aldığı paranın altına almayacaktır diye düşünüyorum. Ve oyuncu ne diyor biliyor musun Samandıra'da? Müthiş. Kendime geldim. Arabistan'dan beni kurtardınız ya demiş. Ben kendime geldim demiş.
Allah sizden razı olsun.
Allah sizden razı olsuna gelmiş zaten. Adam işte boğaza çıkıyor, sevgilisiyle yemek yiyor, deniz görüyor falan. O kadar mutlu ki Samandıra'nın en mutlu adamlarından biri Jhon Duran'mış şu an.